Biraz önce anlatmış olduğum dersin bazı önemli bölümlerini şöyle göstereyim ben size. Motor bloğunu gösterdim. Motorda üst kapakta ne var? Silindir kapağı denir oraya. Orada silindir kapağında yağ koyma kapağı vardır. Ortadaki yer silindir bloğu. Motorun iç bölümünde ise piston ve biyel kolu dediğimiz bölüm vardır ki pistonlar silindir içerisine gidip gelmesini sağlayan kol da biyel koludur. Crank mili en alttaki mildir. Biyel kolunun bağlı olmuş olduğu bölümdür ki araç çalışma yapması için bu kolun pistonu silindir içerisinde zamanları oluşturması gerekmektedir. En alttaki tavaya benzeyen bölümde karterdir. Motor yağına muhafaza etmiş olur. Görmüş olduğunuz gibi şu anda dört zamanlı ve iki zamanlı motorun çalışmasını görmüş oluyorsunuz. Yani zamanlar oluşmuş oluyor. Evet, şekilde görüldüğü gibi bunları size çekeyim dedim. Bu şekilde de görmüş oluyorsunuz. Evet. Bu da içten patlamalı, içten yanmalı motorlar ve dıştan yanmalı motorların çalışmasını göstermiş oluyor.